Memleketin başında Mustafa Kemal Paşa olmasaydı büyük taarruz gerçekleşir miydi diyor.
Mustafa Kemal Paşa olmasaydı perişan olurduk dedim. İttihat Terakki'nin üst düzey kadrosunun, bu asker kadro, sivil kadro, en üst düzeyin efendim özel evrakı benim elimden geçti. Onları görmüş bir kişi olarak milli mücadelenin başında Mustafa Kemal olmasaydı biz perişan olurduk. Sakarya'da ölüm kalım savaşı veriyoruz. Yunanlı ha geldi ha gelecek Ankara'ya. Polatlı'ya kadar dayanmış. Enver Paşa o sırada Batum'da bekliyor. Çünkü yenilirse hemen içeri girip toparlama şeyinde. O dönemde bir mektubu var. Biz kanla ateşle boğuşuyoruz Sakarya'da. Mustafa Kemal orada diyor ki Trablusgarp'ta İslami hareket başlamış, nasıl oraya yardım etmezsin diyor. Atatürk hakkında benim kanaatim iki kişilik olarak incelemek gerekir. Asker Mustafa Kemal, siyasetçi Mustafa Kemal, Cumhuriyet sonrası. Devrimler olsun işte inkılaplar, şunlar, uygulamalar, Cumhuriyet dönemindeki karşı olduğunuz bazı uygulamalar olabilir. Vardır mutlaka, benim de var bazı konularda. Tabii ki eleştirebilirsiniz. Ama asker Mustafa Kemal'e sadece saygı duymanız lazım. Çok iyi asker.